Efendim Sarkis Usta.
Murat Beyciğim, beğendiğiniz küpeleri kuryeye verdik. Bilgilendirmek istedim.
Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Hoşça kalın Murat Beyciğim. Saygılar.
Saygılar.
Ay nasıl yakıştı inci tanem benim. Ay çok güzelmiş. Sahibi güle güle kullansın artık.
Babacığım, annem ne zaman gelecek?
Gel bakayım. Önce bir öpücük ver bakalım. Şimdi annenin böyle halletmesi gereken bir işi vardı. Onu halleder halletmez gelir. Ne oldu?
Gelince bana bir oyun öğretecek. Hiç bilmediğim bir oyun.
Nasıl bir oyunmuş bu?
Hiç bilmiyorum dedim ya.
Ya senin bilmediğin bir şey var mı? Hı? <laughs> Dur ya. Şimdi ben de çok merak ettim bu oyunu.
O zaman sen de bizle oyna. Olur mu?
Ama böyle olmaz ki. Tamirci benim. Lütfen işime karışmayın Zeynep Hanım. Çırak şu diğer parçayı da uzat bakalım.
Buyur usta.
Olur bir tanem. Hem ben de oyunu öğrenmiş olurum.
Tamam, ikimiz de öğreniriz.
Anlaştık. O zaman annen gelene kadar ben işlerimi hemen bitireyim. Sonra oynayalım.
Tamam. Hemen bitir, yoksa oynayamazsın ha.
Peki. Demek öyle. O zaman hay hay prenses.
<laughs>
Akşamki yemek rezervasyonunuzu opsiyonlu olarak yaptım. Misafirlerimizden biri yüksek ihtimalle iptal edecekti. Şayet iptal etmezse sizi arayıp bilgilendireceğiz.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Kerem benim için o kadar şey yaptı. Bir yemek yiyeceğiz, çok mu? Eyvah. Annem. Uf, o duyunca delirecek ya. Düşün o ya. Yıldız. Tabii ya.
Uf, yine ne var Şule? Aa, Oya niye arıyor beni? Efendim Oya.
Selam Yıldız. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Yani iyiyim. Annem beni delirtecek ama direniyorum.
Ev meselesi mi yine?
Hayır, Kerem. Asla kabullenmiyor.
Anladım.
Yıldız. Aslında ben senden bir şey isteyecektim.
Nedir?
Ben Kerem'e sürpriz yapmak istiyorum. Biliyorsun zor şeyler yaşadık. Annem hala kan kusturuyor. Baş başa bir restoranda yemek organize ettim. Yani maksat baş başa olmak tabii.
Tabii Oya çıkın. Benden ne istiyorsun?
Çok mu uzattım? Kusura bakma. Şimdi annem Kerem'i sevmiyor ya. Onunla da yemeğe çıkmama izin vermez. Sürekli arayıp taciz edecek. Beni bu akşamlık idare edebilir misin?
Ne? Nasıl yani?
Yani anneme sana geldiğimi söylesem. Olur mu? Hem seni çok seviyor, çok güveniyor. Bak bu yemek Kerem'le benim için çok önemli. Senin için de uygunsa tabii. Yıldız, orada mısın?
Buradayım.
Hı. Ne diyorsun? Bak lütfen Kerem'le benim için bu iyiliği yap. Çok önemli diyorum. Ona da çok iyi gelecek.
Tamam.
Ay Yıldız çok teşekkür ederim. Bir an kabul etmeyeceksin diye o kadar korktum ki. İyi ki varsın.
Rica ederim, ne demek. Artık kapamam lazım. Size iyi eğlenceler.
Tamam. Teşekkürler. Bay bay.
Konuşturtma kendini hadi. Söyle ne söyleyeceksen.
Söyleyecek o kadar çok şey var ki. Ama senin birini bile anlamayacağından eminim.
İçinde tuta tuta iyice kinlendin. Karşında düşmanın var sanki, annen değil.
Düşmanın bile yapmadı senin yaptığını.
Ne yapmışım ki ben?
Yeri değil burası. Kavga etmeye gelmedim.
Kavga et, dök içini, rahatla.
Rahatlamaya ihtiyacım yok.
Neye ihtiyacın var?
Bu soruyu sormak için çok geç kaldım. Eğer çocukken sorsaydın o zaman bir cevap verirdim.
İyi, kurtarmışsın kendini. Bak koskocaman adam olmuşsun. Hiçbir şeye ihtiyacın kalmamış demek.
Bir şeylere ihtiyacım var ama o şeyler sende değil.
Sen bulmuşsun zaten ihtiyacın olan şeyi. Hadi çık git defol. Defolun gidin ikiniz de.
Bana söyleyeceğini söylüyorsun, sabrediyorum. Ama Nazlı'ya saygısızlık yapamazsın.
Önemli değil.
Önemli. Benim için önemli.
<laughs> Senin için neyin önemli olduğu belli. Sen senin için önemli olan şeyleri bulmuşsun ve onları al ve git. Hadi ikiniz de defolun.
Bakın ben sizin kadar acımasız çok az insan tanıdım bu hayatta. Yani ona küçükken yaptıklarınızı düşününce belki de tanıdığım en acımasız insan olabilirsiniz. Ben bu yaptıklarınızın farkında olmadığınızı da düşünmüyorum. Bence her şeyin farkındasınız. Bu kadar konuşmanızın, bağırmanızın sebebi de vicdanınızın sesini bastırmak için değil mi? Bence boşuna yorulmayın. Çünkü vicdan bir insanın yargılanacağı en büyük mahkemedir bu hayatta. Ben böyle öğrendim. İnsan bundan asla kaçamaz. Siz de kaçamayacaksınız.
Hı, çok biliyorsun.
İyi olun lütfen. Ya, elinizden gelen her şeyi yaptınız. Çabaladınız. Bence kendini kötü hissetmesi gereken de siz değilsiniz.
Senin şahit olmanı istemezdim. Hak etmediğin şeyler duydun. Özür dilerim senden.
Yani ben bu hayatta hak etmediğim o kadar çok şey duydum ki. Çoğunun hesabını sormadım. Hatta bazısıyla baş edemedim bile. Bu sefer de gecenin bir yarısı annesi tarafından terk edilmiş bir çocuk için kırılsın kalbim. Ölmem ya.
Nasıl bu kadar iyi olabiliyorsun bütün yaşadıklarından sonra hala? Nasıl?
Çünkü iyiliği hak eden birileri hala var.
Yani sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum Nazlı. Anlayışın, fedakarlığın, vicdanın, varlığınla hissettiklerin. Hepsi için, her şey için çok teşekkür ederim. Ama seni annemle bu kavgamın içine çekemem artık.
Kavgaya girdik bir kere. Yani bir kavgaya ya girmeyeceksin ya da girdiysen kimseyi yarı yolda bırakmayacaksın. Ben sonuna kadar yanınızdayım. Elimden ne geliyorsa da yaparım. Siz kendinizi yalnız hissetmeyin, olur mu?